Altının günlerdir yükselen ateşi düşmeye başladı ancak fiyatlardaki dalgalanma gün boyu sürdü. Kuyumcular yatırım yapmak isteyenlere bakın hangi tavsiyelerde bulundu.
Sabah bir düştü, dünden sonra düştü, tekrar yükselmeye başladı. Ne olduğu belli değil şu anda.
Altındaki iniş çıkış baş döndürüyor. Alıcı da satıcı da şaşkın.
Sabah yedi yüz otuz liralardan satış görüyordu, yedi yüz kırk liralardan satış görüyordu. Şu an yedi yüz altmış yedi yüz altmış beş düzeyinde devam ediyor.
Dengesizlik de çok. Biz de hayırlısıyla düğünümüz var. Bu arada da çok sıkıntılıyız.
Altın beş yüz beş liraya kadar yükselmişti. Şu anda dört yüz altmış beş dört yüz yetmiş beş arasında.
Rusya'nın aşı iddiası ve uluslararası piyasalardaki belirsizlik altını da etkiledi. Rekora koşan altın fiyatları düşüşe geçti.
Altın şimdi aşağılara geldi. Oralardan düzeltme yapacaktır.
Şu anda bir düşüş olduğu için insanlar biraz da altından artık korkmaya başladı.
iki bin yetmiş beş dolarla tarihi zirveyi gören altının ons satış fiyatı bin sekiz yüz altmış üç dolara kadar geriledi.
Düğün sezonu bu seneki virüsten dolayı biraz azdır ama daha ziyade yatırım amaçlı altın alınmaktadır.
Hepsi burada işte. İki ay önce almıştık, ay, iki aya kadar bozduruyoruz hepsini işte. Hesapla.
Gram altın dört yüz elli bir T L'ye, çeyrek altın yedi yüz otuz dört T L'ye düştü.
Şu anda çeyrek piyasada zaten yok. Zinet dediğimiz çeyrektir, reşattır, tekliktir. Bunlardan hiçbiri şu anda piyasada yok. Elimizde olan da yok. Gelen müşteri boş çeviriyoruz.
Parası olana pahalı değil. Parası olmayana pahalı.
otuz dört liraya çeyrek aldığımı biliyorum. yirmi beş liraya, otuz dört liraya çeyrek aldığımı biliyorum yani.
Şu an ne kadar?
Şu anda yedi yüz lira.
Altının gün içindeki iniş çıkışları da sürdü. Ankara Kuyumcular Odası Başkanı Hasan Çavuşçulu'ya göre altına yatırım için en uygun zaman.
İhtiyacı olanlar, tasarruf etmek isteyenler bugünden itibaren tasarruflarını altına yönelebilirler.